Değerli katılımcılar, ablalarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz, abilerimiz, Mersin'de yaşanan bu kötü olayı Seferihisar Şoförler ve Otomobilciler Odası olarak esefle kınıyoruz. Bunu yapan arkadaşlar bilin ki bizden birileri değildir. Şoför esnafı demek ekmeğine, aşına, ailesine, aracına binen her yolcusunu kendi namusu sayıp emanet sayan kişi demektir. Bunun böyle bilinmesini ve bu olayın bir daha ülkemizde gerçekleşmemesini canı gönülden istiyorum. Gün yüzü, gün yüzü görüp de en son güneşi gördüğünde cezaevine giren bu caniler inşallah cezaevinden çıkmayı göremeyecekler, güneşi bir daha görmeyecekler, idamla cezalandırılacaklardır. Hepimizin başı sağ olsun.
Dolmuşa bindiğinde şoförün kapıyı kapatıp gaza basıp ıssız bir yere götüreceği korkusunu yaşamayan, bu korku yüzünden tek kalmamak için son inenle birlikte inmek zorunda kalmayan, ıssız bir sokakta iki adımda bir arkasına tedirginlikle bakmadan yürüyebilen, arkasından gelen kişinin adımlarının temposuna kulak kesilmeyen, yanından geçen birinin kendisini taciz edebileceği korkusunu yaşamayan, eve yemek siparişi verdiğinde bile tekse eğer, siparişi getiren kişinin yalnız olduğunu anlamaması için elinden geleni yapan, hayatında hiç tacize uğramamış olan, bindiği taksinin plakasını almak zorunda kalmayan, Kaç erkek tenha bir sokaktan geçerken telefonunu eline alıp "Baba geldim zaten, camdan baksan görürsün" diye boş telefona konuşmuştur. Hiçbirimiz. Hayatında bir kere olsun tecavüze uğrama korkusu yaşamamış olan bir kadın kaldı mı bu ülkede? Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Bir şekilde yalnız yaşamak zorunda olan kadınlarının potansiyel söyleyemiyorum. Siz onu anladınız. Her yalnız yaşayan kadın erkek aramıyor. Bunu da herkes bilsin.
İstenmedik bir yerde çığlık atacağınıza şimdi atın. Güçlü atın. Susturamasınlar sizi. Sizi susturanlar size o çığlığı tenhada attırmak isteyenlerdir. Susmayın. Susmayın kadınlar. Susmayın.
Tacize hayır! Tecavüze hayır! Yeni Özgecanlar olmasın! Canımız yanmasın! Yeter! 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 Yeter!